Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız? Teşekkürler. Sizi de böyle gördük, çok mutlu olduk açıkçası.
İlk, de- ilk defa görüntülüyoruz.
İlk defa görüntülüyoruz.
Neler söyleyeceksiniz bunun için? Bundan iki ay önce, üç ay önce de doğum gününüzde bir dilekte bulunmuştunuz zaten. Güzel bir aşk istiyorum demiştiniz ama o aşkı da buldunuz.
Hazırlanmış. Sorular hazırlanmış.
Her zaman işimiz bu. Siz de görmüşken de sormamız da gerekiyor.
Teşekkür
Neler söyleyeceksiniz? Çok güzel giden bir beraberliğiniz var ama.
Teşekkür ederiz. Her şey yolunda. Hep aynı şeyleri tekrar ediyorum.
Hı hı. Evet hep teşekkür ediyoruz ama biz biraz da aslında sormak istiyoruz.
Hep teşekkür ederim.
Bu aşk nasıl başladı aslında?
Bunlar bunlar bize kalsın efendim. Ama sorularınız ve siz çok tatlısınız.
Cemo Bey siz de
Teşekkür ederim.
Siz neler
öylesiniz.
Sağ olun.
Siz neler söyleyeceksiniz?
söyleyeceksiniz?
Nasıl başladı bu aşk?
Çok güzel de bir tatil yaptınız.
Onu soralım hemen size.
Biz yürüyelim bence şu tarafa doğru.
Güzel de bir tatil yaptınız.
Çok teşekkür ederim.
Tatil nasıl geçti?
Sağ olun.
Tekrardan bir tatil olacak mı? Hemen onu soralım.
Ee, o olur tekrardan bir tane. Çok sağ olun.
Şunu da sormak isteriz.
Teşekkür ederim.
Sinan Bey'e de soruldu aslında Cemo Bey. Ee, ben dedi görüşmüyorum ama dedi kendisine sorun dedi ilişkisini. Siz neler söyleyeceksiniz? Sinan Bey'le görüşüyor musunuz, görüşmüyor musunuz? Onu da sizden öğrenmiş.
Görüşüyoruz tabii ki görüşüyoruz. O yanlış anlaşılma oldu.
Evet.
Yanlış anlaşılma oldu diyorsunuz.
Evet. Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Biz hala tanışıklığı çok merak ediyoruz aslında.
Sağ olun.
Nasıl oldu? Sosyal medyada söyleniyor çünkü sosyal medyadan tanışıldı deniyor ama böyle bir şey var mı yok mu en azından
Tamam onu da belki ileride konuşuruz. Yok.
İsmail abi sen
onu soralım.
Yok. Çok sağ olun.
ne yapıyorsun?
Arkadaş ortamında mı tanışıldı?
Sarıya fotoğraf çek sarıya.
Efendim.
İyi günler. İyi günler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz. Sağ olun.
Bir fotoğraf alsaydık. Dilan Hanım. Abi Dilan Hanım yan yana bir fotoğraf gazete için. Cemo Bey şöyle yan yana gazeteler için çok teşekkürler.
Heh, abi.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Güzel çıktın mı?